Yazın sıcaklarında hepimiz bunalıyoruz. En iyi içecek biliyoruz ki su.
Sıcak hava dalgalarının etkisini hissettirmesiyle birlikte vücudun su ihtiyacının önemi de artıyor ancak bu dönemde gazlı içeceklerin tüketimi konusunda dikkatli olmak gerekiyor.
Susamadan su içmek lazım ama bazen meşrubat veya onun benzeri şeyleri de içmeye ihtiyacımız var. Bunun için aslında kendi genlerimize, kendi tarihimize, kültürümüze dönmek yeterli. Eskiden atalarımız ne yaparlarmış? Lohusa şerbetleri, meyve şerbetleri, hoşaflar, kompostolar yaparmış. Bunları yine meyvelerden çok sağlıklı olarak yapıp, kaynatıp, ondan sonra soğutup, ister sıcak içeriz, ister soğuk içeriz. Hatta içlerine karanfil, tarçın gibi, kakule gibi bazı özel maddeler, bazı baharatlar atabiliriz.
Uzmanlar sağlık açısından vücudun su ihtiyacını sadece su ve el yapımı içeceklerle karşılanması gerektiğini belirtiyor.
Bunlar daha sağlıklı hem de hararetimizi almaya daha iyi gelecek içeceklerdir. Gazlı içecekler, asitli içecekler, meşrubatlar, sanayi tipi meşrubatların yerine kesinlikle artık kendi özümüz olan bu içeceklerin içilmesini tavsiye ediyorum. Hem daha sağlıklı hem de vücuda bir sürü faydaları var.